Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, ben Enes. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynayacağız. Kulübümüze gelmek isteyenler varsa ismi Sigma Krallar. Yaptık ortak bir kararla. Sadece davetle herkes girebilir. Kupa sınırı yok. Şimdi knockout oynayacağız. Karakterlerimi de göstereyim. Şöyle. Efsanevi karakterimiz Spike. Kostümü yok ne yazık ki hiç. Ve arkadaşlar siz hangisini seçtiniz? Mega kutumu Star hediyesi mi yeni etkinlikte? Onu da yorumlara yazın. Yorumları açacağım. Bir de arkadaşlar yakında yeni bir oyuna başladım ben. Yani başladım derken başlayalı uzun süre oldu. Video çekme kararı aldım. 2 hafta sonra falan bizim YouTube kanalımdaki ekibimle çekebiliriz. Şu an niye çekmiyorsun derseniz videoyu çekmiştik önceden ama videoda bir sıkıntı oldu. Ses çıkmamış. Ses kapalı çıkmış. Hani yani o yüzden videoyu yayınlayamıyorum. Hani bir de ekip hani tek kişiydi arkadaşlar. O gün tüm ekiple beraber çekmek istiyorum. Bir de orada bazen çektiğim yerde ekibim başka bir yerde oturuyor. Onların interneti pek çekmediği için hani o yüzden yani o yüzden orada pek internet çekmiyor. Ondan dolayı da oyunda işte sıkıntıya giriyoruz. Ondan dolayı sıkıntıya giriyoruz. Artı hani internet çekmiyor. O yüzden oyunda güçlendirici falan arıyorum. İnternet güçlendirici arkadaşlar. Hani o yüzden videolarda internet çekmiyor bazen. Kasıyor oyun. Oyun kasıyor bazen. Yani hatta bazen değil, genellikle hep kasıyor bildiğin. Arkadaşlar bir de hesabınızın ID'sini yazabilirsiniz arkadaş olmak için.
Hani arkadaşlık isteği atabilirim. İstiyorsanız. İsteyenler yorumlara yazsın. Bir de en sevdiğiniz karakteri yazın. Bir de arkadaşlar oyunda ikinci hesap nasıl açılıyor biliyorsanız bir yazabilir misiniz yorumlarda? Çünkü ikinci hesap açmak istiyorum. İkinci hesap açmayı bilen tek arkadaşım vardı. Bu sitede o da taşındı. O yüzden hani ikinci hesap açmayı arkadaşlar bilmiyorum. Bir de hangi okula gidiyorsunuz ve hani eğer beni okuldan hani okul arkadaşım varsa beni izleyen okul arkadaşım lütfen yoruma ismini yazsın kim olduğunu falan. Hani beni okuldan tanıyan falan. Mesela Aras. Ulan Aras duyuyor musun la beni? İzliyor musun? Aras izliyor mu beni? Aras, Aras. Arkadaşlar Aras kim diye merak ediyorsanız Aras'la da bir videomuz var. Hani istiyorsanız. Bu arada Furkan diye bir arkadaşım da var. Onunla video gelmesini istiyorsanız tam 1000 like istiyorum. Arkadaşlar. Bir de Walking Dead Zombies oynayan varsa hani yazsın. Walking Dead Zombies oynayan var mı? The Walking Zombie 2. Oynayan varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ben şu an kendi telefonum bozuk olduğu için annemin telefonuna bağlamıştım kendi hesabımı. Annemin telefonundan çekiyorum videolar. Hani o yüzden anne telefonu alma falan diye sesler gelirse pek bir şey yapmayın. Bir şey demeyin ona hani. Çünkü kendi telefonum bozuk benim. Hadi. Uy, Edgar kili. Edgar'ın o muhteşem kilini almayı becerdim. Bir de oğlum bir tane Surge var. O nerede diyecektim. Buradaymış.
Allah. Oğlum ya, Surge'e de alacaktım. Arkadaşlar şimdi biraz kötü oynuyorum. Çünkü uzun süredir Brawl Stars oynamıyordum. Hani uzun süredir Brawl Stars oynamadığım için. Hani bir de ben tek hesaplaşma değilim. Bugün bir değişiklik olsun. Knockout oynayalım dedim. Ama olmadı. O yüzden tek hesaplaşmaya giriyorum. Ya da boya savaşına gireyim. Yeni etkinliğimizdir. Yeni etkinlik. Direkt ara sıra kulübe bakıyorum. Hani Furkan geldi mi oyna diye. Arkadaşlar. Bir de bir şey diyeceğim de kardeşi olan var mı? Çünkü kardeşi olanların kanalı varsa onlara abone olacağım. Çünkü kardeşi olanları biliyorum nasıl bir his olduğunu. Çok gıcık ediyor insanı kardeşler. Ama mesela Larry ve Lawrie'nin kardeşleri aşırı iyi anlaşıyorlar. Nereden çıktı derseniz Larry ve Lawrie oynuyorum ya, ondan dedim. Arkadaşlar benim kardeşim coşuyor. Coşuyor. Şu anda. İyileşeyim şöyle. Önde miyiz? Yok. Bayağı bir gerideyiz hatta. Oo, yo yo ilerlemişiz. Bayağı geçmişiz adamları. Şimdi yeniliyoruz. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim de şimdi yakında yeni bir seriye başlamayı düşünüyorum ben. Nasıl telefondan nasıl YouTube kanalı açılır diye. Ama bayağı kötü oluyor. Böyle videolar bayağı uğraştırıyor insanı. Hani o yüzden sizce çekmeye başlayayım mı? Beğenir misiniz yoksa hani başlamayayım mı? Onu bir yorumlara yazarsanız iyi olur.
Bir de yani bir de şey, hani oyunda bende kasmalar oluyor bayağı bir. Oyunda benim bayağı annemin telefonundan oynadığım için annemin telefonunun hani interneti çekmiyor. O yüzden hani bayağı bir şey oluyor. İnternet çekmiyor. Allah'ım inşallah gizemli star hediyesi gelir. İçinden karakter veya 500 kredi falan çıkar. Amin. Bismillah. Oğlum bir insan bu kadar mı şanssız olur ya? Son bir star hediyem var. Allah'ım İnşallah bu gizemli star hediyesi olur da karakter veya kredi çıkar. Amin. Bismillah. Hadi kredi ver. Yok. Bak ID kodumu da gösteriyorum. ID kodu neredeydi ya? Heh. Ara sıra tak tak diye sesler gelebilir arkadaşlar. İnşaat var o yüzden. Şimdi şöyle şeyim ID'im. Son bir de aşamalıya girelim. Ondan sonra videoyu kapatalım ya. Son bir aşamalı oynayalım arkadaşlar. Seri ateş ise hani bence bu oyun modunda bence Mortis iyi gider ya. Savaş topunda. Bir de yani arkadaşlar Mortis main olan var mı? Mortis'le hiç böyle bir de arkadaşlar böyle ne bileyim Colt falan VS'sine gelmek isteyen varsa, Colt prosuyum böyle Colt'la aşırı iyi oynuyorum falan diyen varsa bizim kulübe katılsın, arkadaşlık isteğini atsın bana.
Orada bir vs atalım arkadaşlar. Artık o kişiyle. Hadi bir deneyelim. Ben mi daha iyi mu diye. Ama maç bitti. Toksik mi olsam lan şu ikisi su içini şikayet mi etsem? Yok ya, ya da etmeyeyim. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Başka göstereceğim bir şey var mı diye bir bakıyorum. Şöyle. Herhalde yok ya. Ana, Star hediyesi veriyor. Arkadaşlar bu görevi de yapabiliriz. Star hediyesi veriyor bir tane. Efsanevi falan veriyordur inşallah. Yapalım görevi. Yalnız bir şey diyeceğim de Lord Enzel'in dediği her şey çıktı oyunda şu anda. Hani Star hediyesi ödülü gelecek dedi, çıktı. Adamın her şeyi çıkıyor ya. Lord Enzel izlemeyen de hani yani vardır illaki de büyük ihtimal çoğu kişi Lord Enzel izliyordur ya. Çoğu kişi, bir 15-20 kişi falan çıkar yani en azından bir. En fazla. En fazla 15-20 kişi falan çıkar değil mi? Hani çıkar ya bence. Ana, adam dibimdeymiş ya lan. Oğlum adam dibimdeymiş. Adam dibimdeymiş, fark etmedim oğlum. Adamı bizim takımdan zannediyorum. Ben şuradan gizli gizli yediğim onların tarafa. Sonra geri kaçayım. Şuradan şöyle. Beyler beni korusanıza. Bak ben saldıramıyorum da hani. Abo, abo, abi, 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 hi, hi, abi, abi. Adamlar geçiyor, içimizden geçiyor. Adamlar içimizden geçiyor. Of oğlum. Adamlar öldürdü bizi, öldürdü.
Double kill yapıyorlar bir de. Allah! Allah! Ne yapacağım bilmiyorum. Arkadaşlar ya çok kötüyüm oyunda ya. Boya Savaşı en kötü olduğum oyun modlarından biri. Bunu söylemiş miydim? Boya Savaşı'nda aşırı kötüyüm ya. Oğlum. Boya Savaşı'nda aşırı kötüyüm. Bir de karakter değiştiremiyorum da. Karakter değiştirmek de yasak. Diyecektim. Berry'i seçip görevi tamamlamaya başlayasak mı? Yok, o da başka bir videonun konusu olsun bence. Ya da ben bunu oyun dışında, video dışında tamamlayayım arkadaşlar. Hepinize bay bay. Yakında Walking Dead Zombies videosu gelecek. Merak etmeyin. Yakında gelecek. Çekimlerine 2 hafta içinde başlıyoruz oyunun. Hepinize bay bay.